Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, sıcak bir haberle karşınızdayız. S P K Başkanı Ömer Gönül, manipülasyonda portföy yöneticilerine gerekirse lisans iptal, iptali uygulamakta kararlıyız. Özellikle yatırım fonlarının e, manipülasyonda kullanılmasıyla alakalı bir açıklama yaptı ve son dönemde de sosyal medyada artık e, yatırım fonları kurucu kurucularla veya yatırım fonlarını e, yöneticileriyle bazıları arasında ciddi bir kavga olmaya başladı. Zaten siz o hangi fonlar olduğunu da biliyorsunuz. E, bunlarla ilgili daha önceki videolarımızda da bazı videolar çektik. Yani hisse senedi serbest fon günde yüzde sekiz buçuk, yüzde dokuz, yüzde yedi yükseliyor. E, inanılmaz bir yükseliş var. Tabii ki biz bunu kıskandığımızdan değil ama şimdi bir fonun yatırım yapmış olduğu hisseye bakıyorsunuz. Örnek veriyorum, burada B O S fonunu söyleyebiliriz. B O S fonunun yüzde yetmiş beşi bir tane hisseye yatırım yapmış. Ufuk Yatırım Holding'e. Ufuk Yatırım Holding'in piyasa değerine bakıyorsunuz. Fiyat kazanç oranına bakıyorsunuz. Ama Ufuk Yatırım Holding'in çalışan sayısı yok. E tabii başka bir şirket üzerinden de yönetilebilir ama çalışan sayısı olmayan bir şirkette e, fon e, yüzde yetmiş beşini oraya e, yatırım yapıyor ve bağlı ortaklığı da kendisine ait. İnanılmaz işler dönüyor. E, tabii bununla alakalı da bilgi vermeye devam edeceğim. Mesela burada S P K Başkanı fonlar üzerinden manipülasyon konusunda mecburen düzenleme yapılacağını söyledi. Gönül gerekmesi durumunda portföy yöneticilerine lisans iptali yönünde tedbirler alınacağı mesajını verdi. Ee, şöyle baktığımızda e, manipülasyon konusunda daha da ağırlaştırma var. Şu anda üç ila beş yıl ağırlaştırılmıştı. Bunun biraz daha ağırlaştırılması üzerine bir çalışma yapıyoruz. Cezalarda sadece istediğiniz gibi artıramazsınız. Bir eşitlik söz konusu. Yani diğer cezalarla uyumlu olması lazım. Onun için bir hazır, biz hazırlığımızı yaptık. Meclis ne karar verirse ona göre hareket edeceğiz. Sayın Bakan zaten bahsetti. Manipülasyon bugünlerde çok konuşulan bir durum. Biz aslında fonlara her zaman kıymet verdik. Manipülasyonda kullanılması bizi üzüyor. Orada mecburen bir düzenleme yapacağız. Artık bunu yapmak zorundayız. Size aslında ben birazdan fonları da göstereceğim. Hangi fonları hedef aldılar? E, ta, az çok tahmin edebiliyoruz ama o fonların yükselişini ve e, hareketlerini de göstereceğim sizlere. Eğer fonları bu şekilde kullanırlarsa biz ceza vermekten çekinmeyiz. Buradaki tamamen sorumluluk portföy yönetim şirketlerinin ve portföy yöneticilerinde. Gerekirse lisans iptali ve diğer tüm tedbirleri de uygulamaya kararlıyız. Bu konuda bazı düzenlemeler yapmamız lazım. Kısa zamanda yapıp bunları hayata geçiririz. Fonlara zarar gelmesine de müsaade edemeyiz. Yatırımcıya zarar vermeden E, yönetenleri gerekli tedbirleri almaya mecbur kalmamız lazım. Yoksa fonlardaki yatırımcının bir günahı yoktur. Büyüğü de var, küçüğü de var. Farklı şekilde kullananlar var. Mevzuatı dolanmak için kullananlar var. Bunların hepsini tespit ediyoruz. Gerekli tedbirleri alacağız. Biz bireysel manipülasyonda rekor cezalar verdik geçen sene. Fakat bireysel manipülasyonla yapamayınca kötü niyetlilerin fonlar üzerinden yapmaya başladığını ve bu konuda bir çabaları olduğunu görüyoruz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Portföy yöneticilerinin lisanslarını iptaline kadar gideceğiz denmiş. Halka arzlarda son halka arzlarla ilgili de bilgi vermiş. yüz yirmi yüz otuz civarında başvurular var. Dosyaların tamamlanması biraz vakit alıyor ama şu anda piyasada zeminin uygun olduğunu düşünüyoruz. Yeterince talep var. İnşallah bundan sonra biraz daha hızlanarak devam edeceğiz. Piyasanın dinamizmini açısından baktığımızda halka arzlarının sürekli olarak devam etmesi lazım. Kendi talebini yaratmasıyla birlikte zaten yeni yatırımcı da çekiyor. Arzlarda manipülasyona izin vermiyoruz. O tarafta çok dikkatli davranıyoruz. Piyasayı biraz dikkatli davranarak özellikle bireysel talebin gelmesini önemli sayıyoruz denmiş. Halka arzlarla ilgili de önemli bilgi vermiş Sayın Ömer Gönül. Şimdi o fonlara şöyle değinecek olursak bir tanesi BOS fonu olduğunu düşünüyorum. E, BOS fonunda baktım, Bulls Portföy altıncı hisse senedi serbest fon, hisse senedi yoğun fon. Bu fonun dünkü getirisi yüzde sekiz nokta bir. Cuma günkü getirisi yüzde yedi buçuk. Gerçekten muazzam bir getirisi var. Yani bu fon e, dokuz günde e, yüzde yetmiş üçlük bir getiriye ulaştı. E, tabii ki e, Allah daha çok versin ama şöyle de bir durum var. E, bunu da söylemeden edemeyeceğim. Ben de alım yaptım. Alım yapamadım. Hatta şu anda bu fonu almaya çalışsanız bu fonu alamıyorsunuz. Onu da söyleyelim. E, yüzde e, yani hisse senedi yoğun fon ama fonun içeriğine baktığımızda bu fonun yüzde yetmiş beşi Ufuk Yatırım'a ait. Ufuk Yatırım hisselerini alıyor yüzde yetmiş beşini. Tabii ki Ereğli'de var, Yapı Kredi var ama örnek veriyorum e, otuz milyon, kırk milyon, yetmiş milyon, seksen milyon civarında e, Ereğli'ye, Yapı Kredi'ye e, alım yapmışken e, en fazla neye alım yapmış? iki nokta bir milyarlık burada e, tabii ki de e, neye alım? Yani Ufuk Yatırım'a emir vermişler, alım yapmışlar içerisindeki portföy. Şöyle BOS fonunun içeriğini de söyleyeyim. Ufuk yüzde yetmiş beşi Ufuk Yatırım'a ait. Lidya Holding yüzde yedisi, Dobur yüzde üçü, Politeknik Metal yüzde ikisi, Patek yüzde bir nokta altısı, Bimbim yüzde bir buçuğu, Dünya Holding yüzde sıfır nokta doksan üç, Yapı Kredi yüzde sıfır nokta sıfır altı. İşte demek istediğim benim buydu aslında. Yani Yapı Kredi yüzde sıfır nokta sıfır altı bir ağırlık verilmiş. Ereğli'ye yüzde sıfır nokta sıfır beşlik bir ağırlık verilmiş. Ama yüzde yetmiş beş nokta kırk altısı Ufuk Yatırım diye bir hissede. Şimdi diğer bir fon ise T L Y fonuna bakalım. T L Y fonunun e, hala yükselmeye devam ediyor. Dünkü getirisi his, e, fonun yüzde bir nokta kırk iki. T L Y fonunun şöyle bir grafiğini göstermek istiyorum arkadaşlar.
Son bir aylık getirisi yüzde altmış dokuz, yani yüzde yüz. Son üç aylık getirisi yüzde iki yüz on. Son altı aylık getirisi yüzde beş yüz yetmiş yedi. Son bir yıllık getirisi yüzde dok-, yani doksan üç kat giden bir fondan bahsediyoruz. İçerisine baktığımızda bu fonun ne var içerisinde? Ee, işte daha önceden Vişne Madencilik. Vişne Madenciliği götüren fon buydu zaten. Başka ne var? Ee, destek finansal kiralama. Başka ne var? Sümer Varlık Yönetimi. İşte yine Tera'nın kendisine ait işte Tera e, Holding, e, Tera Yatırım Holding, Peker Gayrimenkul gibi kendilerine ait olan şirketler var arkadaşlar. Yani bu fonları Ömer Gönül birazcık tehdit etti diyebiliriz. Yani aslında hedef olarak direkt bu fonları ve bu fonların portföy yöneticilerini tehdit etti. Ee, biz lisansları iptal ederiz dedi. Bakalım buradan nasıl bir sonuç çıkacak, hep beraber izleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.